Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Süper Lig futbol oynuyoruz. Bugün bayağı bir video geldi biliyorsunuz. Artık futbol editi de çekeceğim. Sesim gelmiyorsa özür dilerim. Evet, C F'yi de kaptım. Aha, ama Roblox değilmiş lan bu. Ya kandırıyor insanlar. C F oldu. Aa, lan sola kimse gelmemiş. Ha tamam, geliyor da kaleci nerede oğlum? Kaleci yok. Ha tamam, kaleci. Kaleci de geldi. Oğlum sağ takımı full doldurdular ama bizim takıma kimse gelmedi. Evet.
Welcome back to another glorious Sunday here at Cobra Stadium, where we see yet another meeting of the Tornadoes and Cincinnati Spears.
Ee, e, biraz geç oldu. Biraz geç başladı maç.
Last season, these two teams were on fire and have continued to
Pardon, çok erken başladı maç. Ben ver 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 geri zekalı. Topu ver. Ya oğlum öyle olmaz o. Ya ver, bir yerden sonra alacaklar topu ya. Lan buna. Oğlum ben senin yapacağın işe sokayım ya. Gol yedik. Gol yedik işte ya. Ne yapıyorsun yazdım. İnşallah gidecek. Ya nasıl ya? Onu nasıl aldı? Kaleci yok. Şakasın. Kaleci ne ara gitti ya? Aha hadi. Gol! Harika bir gol. Evet, harika bir gol attık. Lan benim internetim neden bu kadar yavaş? Ah tam alıyordum topu ya. Adam şut çekti. Kaleci ver. Ver kaleci. Kaleci ne yapıyorsun kaleci ya? Bu kaleci tam mal ya.
Neyse tamam, olur öyle şeyler. Bu kaleci. Onun kaleci gitmesin. Kaleci gitti ya. Benim biraz yavaş. Oh my god. Ah lan, şut çekiyordum. Ay hayır. Abi bu kaleciler tam mal ya. Kaleci mal. Ya vuracağım. Vuracağım biri oluyor ya. Oğlum benim internetim neden bu kadar yavaş? Oyun. Bak oyun. Asabımı bozma. İnternetim kötü, ben ne yapayım ben? Yani güzel gol attık ama internetim çok kötü. Helal olsun lan kaleci. Oğlum nereye atıyorsun ya? Oğlum adam yürüyerek gidiyor. Şu topu alın artık. Adam yürüyerek gidiyor. Yalnız kaleci çok güzel kaleci çıktı. Ha. Adam bakon ama çok güzel kaleci. Ver geri zekalı, ver ver. Ver geri zekalı, kale ora değil. Ver, mal mısın oğlum ya? Geri zekalı ya. Mal ya.
Oğlum kaleci helal olsun lan. Çok güzel kalecilik yapıyor. Tamam, şut ve gol. Bu lan. Abi nasıl ya? Nasıl atamadım onu?